medyayı kullanırken bunun üzerine de bir çalışma, bir kamu spotu hazırlarız diye düşünüyorum. Sizin önderliğinizde.
Şimdi ben de bir soru gördüm şimdi ekranda, diyor ki K D V oranlarımız yüzde on sekizden sekize düşürülür mü?
Evet.
Ee, bence düşürülmeli. Özellikle tabii başkanım biraz konuşayım mı konuyla ilgili?
Tabii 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 lütfen.
Şimdi emlakçılığın yine kadersizliği biliyorsunuz. Şu pandemi sürecinde beş altı tane sektörden bir tanesi de emlakçılar mücbir sebebin içine alınmadı. Bu büyük bir haksızlık. Bir kere emlak sektörü mücbir sebebin içine alınmalı.
Doğru.
Biz bunu Gelirler Genel Müdürlüğü'yle, Bakan, Maliye Bakanımıza yazdık, bakanlığımıza iletiyoruz. Bu bir kere büyük haksızlık. Örneğin esnaf odalarında esnaf bireysel emlakçıların yirmi beş bin lira kredi alırken ticaret odasında kayıtlı emlakçılar tarihinden bugüne kadar hiçbir zaman hiçbir kredi alamadılar. Ne zaman ki geçen ay sağ olsun e, ticaret odasındaki kardeşlerimiz, özellikle Erdoğan Yıldırım bu konuda hakikaten çok ciddi çalışma yaptı. Rıfat Bey'le görüştük. Gürsel Baran Başkanımızla. Bakın yirmi yıllık ticaret odasının bizim de zaman zaman görev aldığımız döneminde emlakçılar hiçbir şekilde kredi alamıyorlardı. Niye? Hizmet sektörü olduğu için. İlk defa bu dönem ticaret odalarının, yani TOBB'un çıkarmış olduğu nefes kredisinden emlakçılar da o sistemin içine konuldu.
Evet.
yirmi beş binden yüz bine kadar artık kredi alabiliyorlar. Dolayısıyla bu K D V oranları, bakın mücbir sebebe girmeyince birçok şeyden faydalanamıyoruz. Ötelemelerden faydalanamıyoruz. İndirimlerden faydalanamıyoruz. Şimdi çok şükür kredilerden az da olsa faydalanıyoruz. yüzde sekize düşürülmeli mi? yüzde bire düşürülmeli böyle bir dönemde.
Yüzde bir, evet. Evet, evet.
yüzde bire düşürülmeli ve biz bununla ilgili çalışma yapıyoruz. Bunu da gittiğimiz her yerde dile getiriyoruz. İşte krediyi açtık, inşallah bunu da aşarız diye düşünüyorum.
Sayın